Zeynep'in Köy Ziyareti. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uzak şehirlerden birinde, kalbi sevgiyle dolu küçük bir kız yaşarmış. Adı Zeynep'miş. Zeynep 7 yaşındaymış. Akıllı mı akıllı, neşeli mi neşeli bir çocukmuş. Annesi öğretmen, babasıysa marangozmuş. Ailesiyle birlikte büyük bir şehirde yaşasalar da her yaz tatilinde farklı köyleri ziyaret eder. Köy çocuklarına oyuncaklar, kitaplar ve kıyafetler götürürlermiş. Zeynep için bu ziyaretler yılın en heyecan verici zamanıymış. Hem yeni arkadaşlar ediniyor, hem yeni yerler görüyor, hem de onları mutlu etmenin sevincini yaşıyormuş. Bu yazki duraklarıysa dağların ardında, çam ağaçlarının gölgesinde saklı küçük ve şirin bir köymüş. Köyün adı Gültepe'ymiş. Annesi köy okuluna götürmek için kitaplar, köyde yaşayan çocuklar için kıyafet ve ayakkabılar. Babasıysa çocuklara kendi yaptığı oyuncaklar ve okula vermek için küçük kitaplıklar götürmek için günlerce hazırlanmışlar. Zeynep de kendi kitaplığındaki en sevdiği kitapları özenle seçmiş. Bunları okuduklarında gülümsemelerini istiyorum, demiş annesine. Ayrıca kendi elleriyle hazırladığı renkli boncuklardan çeşit çeşit bileklikler yapmış köydeki çocuklar için.
Yolculuk sabahı erkenden uyanmışlar. Zeynep gözlerini ovalarken bir yandan heyecandan karnı kıpır kıpır olmuş. Babasının arabasına yükledikleri kutuların içinde neler yokmuş ki? Masal kitapları, babasının elleriyle yaptığı kuklalar, çocuklar için kışlık montlar, ayakkabılar, oyuncak arabalar, bebekler, defterler, kalemler. Yol uzunmuş. Arabaları dağ yollarından geçerken Zeynep pencereden dışarıyı seyretmiş. Yokuş yukarı tırmanan keçiler, tarlada çalışan çiftçiler ve uçsuz bucaksız yeşillikler büyülemiş onu. Nihayet Gültepe'ye vardıklarında köy meydanında çocuklar heyecanla arabalarının etrafına koşuşmuşlar. Aralarında ayakkabısı olmayan, üstü başı tozlu ama gözleri pırıl pırıl parlayan çocuklar varmış. Zeynep ilk önce biraz çekinmiş. Acaba benimle oynamak isterler mi? Beni aralarına almak istemezler mi yoksa? Diye sormuş annesine. Annesi gülümsemiş. Sen içindeki sevgiyi göster. Onlar seni hemen hissederler, demiş. Zeynep cesaretini toplamış ve kutulardan bir oyuncak bebek çıkarıp minik bir kıza uzatmış. Kızın gözleri kocaman açılmış. Bu benim mi? Demiş hayretle. Evet, demiş Zeynep. Bu artık senin. Kız biraz utanarak gülümseyip Zeynep'in elini sımsıkı tutmuş. İşte o anda Zeynep'in kalbindeki sıcaklık ve sevgi artmış. Artık yalnız değilmiş. Köyde dostluk başlamış.
Gün boyunca köyün çocuklarıyla oyunlar oynamışlar. Saklambaç, körebe, ip atlama. Babası okulun bahçesine çocuklar için kurduğu küçük kitaplığı onlarla birlikte kutlayarak açmış. Her çocuk yeni kitap kokusunu içine çekerek bir kitap seçmiş. Zeynep her birine bir kitap önermiş. Hangi bölümün kendisinin favorisi olduğunu anlatmış. Annesi okulun duvarlarına birlikte resimler yapmalarını istemiş. Birlikte duvara güneş, çiçekler, yıldızlar, el ele tutuşmuş çocuklar çizmişler. Annesi akşamüstü köy meydanında Zeynep'in getirdiği hikaye kitaplarından birini sesli okumuş çocuklara. Zeynep ve diğer çocuklar hep birlikte taşların üstüne oturmuş. Büyük bir sessizlik içinde dikkatle dinlemişler. Masal bittiğinde biri
Bir tane daha
diye bağırmış. Ardından diğeri
Ben de okuyabilir miyim?
Demiş. Annesi gülmüş. Tabii ki, hepsi sizin artık bu kitapların, demiş. Ve Zeynep dahil tüm çocuklar sırayla birbirine hikayeler okumuş. Akşam olunca pırıl pırıl gökyüzünü seyretmişler. Ve her kayan yıldızla birlikte dilek tutmuşlar. Birlikte hayaller kurmuşlar. Ertesi sabah gitme vakti geldiğinde çocuklar gözyaşlarıyla Zeynep'e sımsıkı sarılmış. Bu sefer de köydeki küçük kızlar kendi yaptıkları bileklikleri Zeynep'e hediye etmişler. Bir çocuk cebinden minik bir taş çıkarıp
Bu bizim derenin sihirli taşı,
demiş.
Bunu sana veriyorum. Sana şans getirsin ve her zaman bizleri hatırlatsın.
Zeynep'in gözleri dolmuş ama yüzünde kocaman bir gülümseme varmış. Bir gün buraya tekrar geleceğim, demiş.
Arabaya binip köyden ayrılırken arkasından koşan çocukları izleyen Zeynep kalbinin en derinlerinde bir karar almış. Büyüdüğünde öğretmen olup köylerdeki çocuklara daha fazla yardım edecekmiş. O günden sonra ne zaman gökyüzünde bir yıldız kaysa, Zeynep o çocukların dileklerini düşünür. Ellerini kalbine koyarmış ve hepsinin tüm dileklerinin gerçekleşmesini dilermiş. Ve bilirmiş ki bir gülümseme, bir kitap, bir oyuncak bir çocuğun dünyasını değiştirebilir. Ve yardımlaşmak, paylaşmak dünyadaki en değerli şeydir. Ve bu masal da burada bitmiş.